Herkese merhaba. Bu ara o kadar çok ev videosu istendi ki paylaşmadan edemedim ben de. Gerek yorumlarda gördüğüm kadarıyla, işte gerek mesaj yoluyla bana ulaşanlardan gördüğüm kadarıyla dedim hadi tamam ufak çaplı bir ev turu gelsin. Aslında Instagram'da takip edenler artık her tarafını görüyordur evin. Çünkü gün içerisinde günlük yaşamı mutlaka paylaşırken evden de bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden eminim aşina olacağınız görüntüler olacaktır. Ama şöyle bir genel olarak da bir bakalım istedim bu kadar talep varken. O yüzden umarım beğenirsiniz. İlk önce kahve mi yapsam, kahveyle mi başlasak yoksa direkt böyle bir evden mi girsem bilemedim. Belki ortalarda bir kahve içeriz birlikte. Hadi o zaman başlayalım. Evet, önce balkonla başlayalım. Şu perdeyi bu arada çok soruyorsunuz. Bu perde Uzunköprü'de Kayraklar diye bir şey var, yer var. Oradan yaptırmıştım. Yani normal hazır bir perde değil. Bilginiz olsun. Ama şöyle göstereyim. Perdeciye gösterirseniz aynısını muhtemelen diker. Buraya başka bir perde olmazdı çünkü. Şimdi böyle balkona giriyoruz. İlk önce balkondan başlayalım istedim. Bu mobilya bana kalırsa çok büyük. Ben pek sevmiyorum ama işte İsmail çok istedi. İsmail çok istediği için de dedim hadi balkonum <laughs> onun istediği gibi olsun. Burada benim canlarım var. Bunlar benim bitkilerim, böyle her gün dert ortağım, sabah konuştuğum. Ay ne kadar çok rüzgar var yalnız. Akşam sohbet ettiğim. Burada böyle küçük bir ev var. Çocuklar oynayacak orada. Şöyle bir balkon işte yani. Güney cephe bu arada burası. O yüzden biraz sıkıntımız olabilir. Buradan böyle mutfağa doğru girelim. Evet, mutfağa doğru şöyle bir adım atıyoruz. Dediğim gibi biraz ufak çaplı <laughs> yapacağım, haberiniz olsun. Çok da öyle aman aman bir şey yapmak istemedim. Böyle bu tereğim var burada. Bunu Ikea'dan aldım. Bu terek de çok soruluyor. O yüzden söylemek istedim. Böyle dolaplarımız. Yani ocağın şu bölümünden çok memnun değilim. Evet, çok güzel duruyor. Fakat bir yerde hani bir şeyler doğrayıp tencereye atmak istiyorsunuz. O pek mümkün olmuyor. Şunlar belki olmasaydı şu kenarlarda rahat rahat bunlar olabilirdi. Burada ada var. Adayı da Ikea'dan aldım. Ama böyle rahat rahat yemek yiyelim, içelim derseniz ada bu konuda çok kullanışlı değil. Yani rahat edemiyorsunuz. Çok fazla uzun süre oturamıyorsunuz. Gerçi tercih meselesi bu. Seveni mutlaka vardır. Ama ben genelde bir şeyler yapıyorum diye bu adayı istedim. Fakat çok bir mutfakla alakanız yoksa normal masa sandalye daha kullanışlı olacaktır.
Yalnız nasıl şey çekilir de bilmediğim için şu an çok acemice olabilir. Sonra profesyonel olarak bir daha yaparız. Şu sebil. Bundan çok memnun değilim. Çok ses çıkartıyor çünkü. Benim en sevdiğim odaya geçelim mi şimdi? Burası da böyle ileride çocuk odası olabilir. Ama şimdilik böyle kullanım için dekor ettik. Şu 2 gün sonra böyle bir bebiş olursa emzirme koltuğu. O emzirme koltuğunu şimdiden aldık. Bu salon içinde bu arada. Salonun o orta bölümüydü ama maalesef klima olduğu için salona takamadık. O yüzden buraya böyle bununla uyumlu olsun diye buraya takalım istedik. Telefon kabım orada kalmış. Bunu da Ikea'dan aldım. Şu yatağı. Bu açılabiliyor bu arada. Çekmeceleri falan da gayet geniş, gayet büyük. Benim sevdiğim bir seri. Kaliteli bir seri. Çünkü Ikea'da da iyisi var, kötüsü var. Çok şey yapamıyorsunuz yani. Kalite kalite değişiyor. Şu da mesela Ikea'dan bu dolapta. Ben bu dolabı da seviyorum. Bundan da memnunum. Şimdi şöyle bir gidelim. Gidiyoruz. Şu halılarım da çok soruluyor. Bu halılar gene Uzunköprü'de bir yerel bir dükkandan aldım. Fakat bunlar çok tüy çıkartıyor. Bence yani kişisel fikrim şöyle makinede yıkanabilen halılar almanız. Hatta bu biraz ıslak, sırf çekim yapacağım diye çok böyle kurumadan nemli bir şekilde buraya yazdım. Ama sonra alıp tekrar çamaşırlığa atacağım. Kırış kırış olmasının sebebi daha yeni makineden çıkmış olması. Ama yani böyle halı alırsanız mutfak için daha rahat yıkayabiliyorsunuz. Ya şu kahve makinesi. Şu Rowenta marka ve böyle 1970'li 80'li yıllarda alınmış. Hiç görmediğim dedem tarafından alınmış bir makina. Hiç kullanılmadı. Bana kısmet oldu. Filtre kahvesini onda yapıyorum. Filtre kahveyi onda yapıyorum o yüzden. Şunlar da Ikea'dan aldım. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Salona en son gireceğim. Burası böyle banyo.
Gayet kullanışlı. Sadece şu kısımlar duvar kağıdı mesela. Bunlar olmayabilirdi. Daha rahat silinebilirdi. Şurayı seviyorum ama. Ay biraz dağınık duruyor. Çok amatör değil mi? Biraz amatör evet. Ama ilk ya, ne yapabilirim? Ha bu arada çamaşır makinesinden çok memnunum. Çamaşır ve kurutmayı şimdi kurutmayı da göstereceğim. Bunları boşaldım. Hepsi gayet güzel çıktı. Bulaşık makinesinde de aynı şekilde memnuniyetim var. Bulaşık makinesi de böyle. Bunların hepsi boş. En son dediğim gibi salona gideceğiz. Yani banyo bu şekilde. Banyo evet güzel duruyor. Evet burası boş odam. Yankı yapıyor zaten. Yankıdan da anlıyorsunuzdur. Böyle iki tane dolap vardı. Bu dolapları önceki evimde yatak odasına almıştık. Bizim yatak odası çünkü sığmıyordu. Normal bir mobilyacıdan alsaydım. Bunlardan memnun değilim ama bilginiz olsun. Ikea'dan alındı bunlar. Bunlar o Ikea'nın kalitesiz grubundan. Yani mobilya olarak. Burası da böyle. Yani şu anda bu şekilde boş olarak kullanıyoruz. Burada ebeveyn banyosu var. Burası biraz küçük ama zaten çok fazla kullandığımız bir alan değil. Şöyle. Hop. Temizlik malzemelerini falan buraya koyuyorum. Buradaki dolaba koyuyorum. Şuradan. Bu yatak bazalı bir yatak. Özellikle bazalı bir yatak tercih ettim. Ama keşke böyle yerden yüksek olan bir şey alsaydım. Çünkü altını gerçekten temizlemesi çok sıkıntı oluyor. Sonrasında bu eşyaların hepsi gene Ikea'dan. Ya ben fazla fazla Ikea alışverişi yapan bir insanım. Gayet çünkü memnunum. Bu da aynı şekilde Ikea'dan. Duvar kodunu bu arada muhtemelen soranlar olacaktır. Duvar kodunu inanın unuttum, bilmiyorum. Keşke bunları kaydetseydim.
Bu arada böyle yere kadar inen perdelerden çok haz etmiyor bazı insanlar ama ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Burası da küçük balkonum, arka balkonum. Bu da gene Ikea'dan. Bunu önceki evimizde aldık. Bu kadar bir balkonumuz vardı. Gayet iki kişi için yeterli oluyordu. Buraya da şöyle bir dolap yaptırdık. Burada da kurutmalığım var. Bu kurutma makinesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Öncelikle özellikle çocuğu olanlar alınca eminim bana hak vereceklerdir. Bosch yine bu da. Ben sırf çamaşır makinesi Bosch diye bunu da Bosch tercih ettim. Bu seri 6 olması lazım. Evet, seri 6. Yani ütü kuruluğunda çıkartabiliyorsunuz. Burada böyle program program serileri var. Ben dolaba kaldırma ya da ekstra kuru da yıkayıp kurutup direkt olarak dolaba kaldırabiliyorum. Çok fazla kırıştırma yapmıyor. Çünkü hassas, ekstra hassas modları var. Onları seçip o şekilde kurutabiliyorsunuz. Giyinme odasına da bakalım mı? Ya önce renk renk dizmiştim ama şu an o renk renkten eser kalmıyor. Bir kere böyle düzenleyip sonrasında aman ya diyorsunuz çünkü. Burada şöyle bir dolap var. Bu arada yaptıracak olan arkadaşlara tavsiye edecek olursam böyle bir sistemi tavsiye etmiyorum. Biz bunu kendimiz yaptırmadık. Müteahhit yaptırdı. Bence kapaklı olsa daha kullanışlı olur ve daha derli toplu durur. Maalesef kapak olmadığı için böyle biraz dağınık duruyor. İster istemez sürekli toplamak durumunda hissediyorsunuz. Giyinme odamızda böyle ekstra bir kapısı var. Kapısını kapattığınız zaman hiçbir şey gözükmüyor gerçi. Şöyle. Hadi gidelim. Neresi kaldı? Salon kaldı. Salona gidiyoruz. Böyle burada bir portmantomuz var. Şunları da Trendyol'dan aldım. Bütün avizeler yoktu çünkü. Bütün ışık sistemi oradan.
Şöyle yeni yıl ruhu her yerde şu an. Gerçi 2020 ne kadar kötü geçse de son zamanları böyle. 2021 umarım hepimize sağlık, mutluluk getirir. Böyle bir plak ve pick-up'ım var. Biz çok seviyoruz bunda bir şeyler açıp böyle eskilerden <laughs> dinlemeyi. Şu hasır sepet de Ikea'dan. Bunların içlerine de böyle plaklarımızı koyuyorduk. Şunlar asılmayı bekliyorlar bu arada. Hala asılacaklar. Asamadım. Şu da benim canım bambularım. Bu bambular bayağı kısaydı. O kadar güzel büyüdüler ki. Şimdi bunu çoğalt falan diyorlar ama çoğaltmayı düşünmüyorum. Çünkü çoğaltırken öldüren de varmış. O yüzden çok cesaret edemiyorum. Şu da benim çektiğim bir fotoğraf. Fotoğrafçı olmayı isterdim. Çünkü çok büyük hobim. Şöyle bir tel dolabım var. Aslında buraya ben yemek masası istiyorum. Bir tane. Yani çünkü arkadaşlarımız geliyor. Onları böyle yemeğe, kahvaltıya almayı istiyorum. Belki ileriki zamanlarda kafama göre bir şey bulabilirsem küçük bir yemek masası alırım. O zaman çünkü boş odam var. Bu çiçeklerimi falan oraya götürebilirim. Çok fazla eşya sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, gelelim bu kitaplığımıza. Çok fazla eşya sevmiyorum diyorum ama aksesuar severim. Böyle bir gene bu Ikea'nın dolaplarından biriydi. Böyle bir seri almıştık. Tabii biz bunu 2019'da aldık. 2019 ile 2020 arasında ciddi bir fiyat farkı var. Ama evi uyguna mal ettiğimizi düşünüyorum. Diğer yerlerden almaya kalksak ciddi bir fiyat farkı olacaktı arasında. Şöyle kitaplarımız var. Burada İsmail'in fotoğrafı, şu kenarda benim fotoğrafım var. Seviyorum böyle aksesuarlar, hoşuma gidiyor. Şunlar buradan bir arkadaşım Bulgaristan'a gitmişti. Oradan bir evden çıkma, pazardan almış. Yani orada böyle antika pazarları var. Oradan getirdi. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir ne işlemesi bilmiyorum ama hoş duruyor. Yani buraya güzel oldu en azından.
Koltuk takımım Enza Home bu arada. O da çok soruluyor. Enza'nın Folk serisiydi. Biz çok uyguna aldık bunu ya. Yani bu şekilde iki tane üçlü, iki tane tekli 6000 liraya geldi. O zaman yani 2019 yılında Bellona'ya falan sorduğumda Bellona sağlam bir bütçe vermişti bize. 13 ile böyle 17 bin arası geziyordu koltuk takımlarının fiyatları. Bana çok ütopik rakamlar geldi. O yüzden benim istediğim sadece altının yüksek olması, yatak olabilmesi ve sandıklı olmasıydı. Sadece bu modelde o zaman bu isteklerimin hepsi vardı. Ve model de çok kibar, hoşuma gidiyordu. Bunların hepsi de bu modelde olunca dedim ki hiç beklemeyeyim, hiç düşünmeyeyim. Bunu tercih edelim. O yüzden böyle bir model tercih ettik. Çok memnunum ama yani tavsiye üzerine alanlar da çok memnunlar. O yüzden ben de mutlu oluyorum. Bu arada orta sehpam da Ikea. Tekrar tekrar söylüyorum ki hani şey olmasın yani çok sorulanları burada cevaplandırayım. Böyle bir bonsai bitkim de var. Bu kadar yani ev turu anca bu kadar benim. Gene sormak istediğiniz bir şeyler olursa mutlaka cevaplandırmaya çalışırım. Ama evimin renklerini, evimi çok seviyorum. Bana enerji veriyor. Turuncuyla yeşilin uyumu zaten muazzam. Belki duvar rengini sonraki zamanlarda değiştirebilirim. Çünkü bu hayal ettiğim turuncu değildi. O yüzden ya da belki duvar kağıdı yaptırırım. Bu kadar. Kahve yapalım mı şimdi? Nasıl olsa bitirdik. Bir kahve yapabiliriz. Şimdi kahve bölümüne geçiyorum. Ha, dolap içleri merak ediyorsunuz ama çok da onlara girip uzun uzadıya söylemek istemiyorum. Sadece şöyle bir sistemi görün istedim. Maalesef bana çok yetmedi bu üçlü sistem. Aslında bir tık daha böyle raf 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 olsa daha kullanışlı olurdu. O yüzden aralarına şöyle şeyler aldım ben de. Gene burada da böyle. Burası da böyle. Daha böyle dediğim gibi aklımda değiştireceğim şeyler var. Onları da böyle yaptıktan sonra daha detaylı belki gösteririm. <laughs> Kek kalıplarımı göstereyim mi? Ay burası biraz dağınık ama.
Şöyle yani bu dolabın işe yaradığı tek alan bence. Yoksa zor oradan bir şeyler almak. Fakat işte burada tost makinesi var, kek kalıpları var. Bunların hepsini alabiliyor. Burada zaten şöyle bir baharat alanı var. Burada baharatlarım var. Burada da baharatlarım var. Şu orta bölme de o yüzden çok iyi. Burada da böyle baharatlıklarım var. Şunlar Madame Coco, şunlar Ikea'dan aldıklarım. Bunlar bayağı kullanışlı. Şunlar da aynı şekilde Ikea'dan. Ya böyle çok sorulanları söylemeye çalışıyorum ki yardımcı olayım. Şurada da böyle Ikea'nın bu şeyi var ya, adası. Onun arka tarafı da böyle. Bayağı kullanışlı oluyor. Şurada komşu tabaklarım var. <laughs> Onlar dolacak ve gidecekler. Böyle arka tarafını da kavanozluk olarak kullanıyorum. Güzel oluyor yani. Ya adanın kullanışlı tarafları var, kullanışsız tarafları da var. Şimdi kahve bölümüne geçelim. Kahve yapacağım dedim ama tekrar buraya geldim. Hem burayı göstereyim hem de fincanları alalım birlikte. Bayağı da eşya alıyor içi. Alt taraf biraz dağınık. O yüzden kusura bakmayın. Yani bu bayağı beni kurtardı açıkçası. Şu kuşluları çok seviyorum. Gidelim. Evet, kahvemiz pişti. Bu arada şunları dün yaptım. Gerçi videoyu ne zaman yayında olur bilmiyorum ama yani bana göre dündü. Bu yumurtasız... Ay elim yandı. Yumurtasız ve şeysiz, unsuz bir diyet kurabiye. Muzlar ziyan olmasın diye böyle ezip ezip onlarla kurabiye yaptım. Biliyorsunuz yumurta gibi tutucu özelliği var. Şöyle kahvelerimizi koyalım. İnşallah daha profesyonel de çekeriz. Bu sefer biraz böyle amatör oldu. Tamam. Hadi gelin birlikte içelim. Benden bu kadar. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki <laughs> videoda görüşmek üzere. Abone olun ya da beğenin demeyeceğim. Klişeleşmeyeceğim. Öpüyorum sizi.